Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere çöpçü balığı üretimindeki son durumdan bahsedeceğim. Bronz çöpçülerim burada. Birazcık alttaki akvaryuma koymuştum. Suları serin olması açısından. Serin suları birazcık daha fazla seviyorlar. O sebeple buraya çok fazla ışık vurmuyor. Flaşı açtım. Flaşı açtığım için balıklar birazcık tedirgin oldular tabii ki. Size şu şekilde damızlıklarımı göstereyim arkadaşlar. Damızlıklarımı büyük bir akvaryuma aldım. Bu şekilde daha fazla verim aldığımı düşünüyorum ben. Çünkü yumurtaları her yere yapıştırıyorlar ve bulmaları birazcık daha zor oluyor. Ve ben geldiğimde de yumurtaları rahatlıkla alabiliyorum. Arkadaşlar burada yine kendi yapmış olduğum sump sistemini kullanıyorum. Bu yukarıdan yağmurlama efekti veriyor ve bu da balıkların yumurtlamaya olan isteğini arttırıyor arkadaşlar. Üreme zamanının geldiğini söylüyor onlara. Yumurtlamaya olan tetiklemeye arttırıyor. Bu şekilde anlatabilirim. Yani bu şekilde bir sump sistemi kullanıyorum. Bir de şu şekilde bir pipo filtre kullanıyorum arkadaşlar ben bu balıklarda. Yumurtlama alanları oluşturmak için meleklerde kullanmış olduğum plakalardan koydum arkadaşlar bu şekilde köşeye. Ve genellikle de şu şekilde yumurta kalıntılarını sizlere gösterebilirsem bakın bunları yemişler, bir bölümünü yemişler. Yumurtaların sadece kabukları kalmış. Yani genellikle bu plakanın civarına yapıştırmaya çalışıyorlar arkadaşlar yumurtaları. O şekilde söyleyeyim. Şu şekilde köşe olarak kapattım. Bu plakaya şu alttan girerek bu plakanın arkasına cam kısımlara yumurtalarını genellikle yapıştırıyorlar. Bir de bu şu şekilde belli olacak mı? Yani tam sampun borusunun alt kısımlarını, o şelale yapan kısımlara yumurtaları yapıştırmayı tercih ediyorlar. Genellikle bu bölümlere yapıştırıyorlar arkadaşlar. Damızlıklarım bu şekilde. Yani hani tam olarak sayısını bilmiyorum ama 25-26 civarında ya da 25-30 civarında diyelim bir damızlığım var. Ve çok güzel çalışıyorlar. Ben bu balıklardan çok çok memnunum. Çok güzel bir verim almamı sağlıyorlar. Şimdi dilerseniz bir de ben yavrulara geçeyim. Bir de sizlere yavrulardan bahsedeyim arkadaşlar. Damızlıklarımı gösterdikten sonra arkadaşlar yeni almış olduğum pandalarımı da sizlere tekrardan göstereyim. Onların da gelişimleri çok çok iyi. Kayıpsız bir şekilde devam ediyoruz. Sadece bana birazcık alışamadılar herhalde. Çok fazla panik yapıyorlar. Burada beyaz yelken yavrularım var. Bunların da gelişimleri çok çok iyi. Yani bunlar da hemen hemen geleli 5-6 gün oluyor ve yani gözle görülebilecek şekilde beyaz yelken yavrularında bir büyüme var.
Ben bu balıkları arkadaşlar su piresi, artemia gibi canlı yemlerle besliyorum. Ve şu şekilde kuru yemlerden atmaya başladım. Tepkilerini ölçmek için yeme gelecekler mi diye. Eğer bu yemlere gelmezlerse ben bu yemleri buradan çekeceğim. Ama geleceklerini düşünüyorum ben. Çünkü kokuya duyarlı bir canlı arkadaşlar bunlar. Kokuya bir hayli duyarlılar. Nepoisis yavruları yine her zamanki gibi filtrenin altında. Çok çok çekingen balıklar. Ama onlarda da gelişim sağladığımı düşünüyorum. İki tanesi de şu köşeye geçmişler ama çok fazla gözükemeyecek orası. Yani panda çöpçülerinde de durum bu şekilde. Gayet güzel bir şekilde. İnşallah bunları da üreteceğiz. Bunlardan da yavru alacağım diye düşünüyorum. Daha çok küçükler. 2,5 aylıklar henüz. Hani ne zaman damızlık olduklarını bilmiyorum. Bu konuda tecrübeli olan arkadaş varsa onunla yani yorumlar kısmında yazarsa çok çok sevinirim. Hani pandalar ya da direkt çöpçü balıkları kaç aylıkken damızlık oluyorlar gibi. Ben biraz araştırma yaptım ama hani böyle bir sonuca ulaşamadım. Yani daha doğrusu bu sorunun cevabını net olarak bulamadım arkadaşlar. Eğer bilen varsa yorumlar kısmına yazarsa çok çok sevinirim. Bakın beyaz yelken yavrusu yeme geldi. Direkt yemi yiyordu ama ben tabi o tarafa doğru dönünce birazcık korktu. Yani yeme de geleceklerdir. Kuru yeme de yavaş yavaş bunları alıştıracağım. Sürekli artemia, sürekli canlı yem. Yani bir geçiş döneminin olması gerektiğini düşünüyorum. Boyları da bir hayli iyi. Yani bu balıklar artık kuru yeme geçebilirler diye düşünüyorum. Bakalım inşallah çok çok güzel olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk almış olduğum yavrularım burada. Akvaryumun tabanına yayılmış durumdalar. Ben de onları daha net göstermek için size birazcık daha yani yaklaşarak göstermeye çalışıyorum. Şu yerde görmüş olduğunuz sarı sarı olanlar elma salyangozları arkadaşlar. Şu şekilde yumurtam vardı. Ben buradaki boşluğu doldurmak için şu araya kağıt koydum. Bu şekilde yumurtadan çıkarak kağıda doğru gidiyorlar ve kağıttan suya ulaşıyorlar arkadaşlar. Şu şekilde görebilirsiniz. Akvaryum tavanını kaplamışlar. Hatta ön camda, yan camda, akvaryum tavanında bir hayli elma salyangozumuz çıktı. Ve hani bakın nemli tutulacak veya suya yakın tutulacak diye söylemler var. Yani sudan bu elma salyangozu yumurtasının yüksekliğini görebilirsiniz. Bir hayli yükseklikte de çıkıyor. Neyse, ben çok fazla konumu dağıtmak istemiyorum. Sizlere bu çöpçü yavrularından göstermek istedim arkadaşlar. Bunlar ilk almış olduğum yavrular. Yani şu anlık yaklaşık olarak bir hafta 10 günlük civarında bu yavrular. Ben gelişimlerini gayet iyi bir şekilde beğendim. Çünkü yumurtadan çıktıklarında gerçekten çok çok küçük oluyorlar. Şu an hepsi çöpçü şeklini aldı. Bıyıkları falan belli oluyor. Ben gayet net bir şekilde görebiliyorum. Ve cıvıl cıvıllar, hareketliler arkadaşlar. Akvaryum tavanının tamamında yayılmış durumdalar. Bir kısmı şu şekilde akvaryum camlarında geziyor.
Bunları daha Artemia ile beslemeye devam ediyorum ben arkadaşlar. Bir de çok az, hani balıklara vermiş olduğum yemden toz kıvamına getirerek çok az bir şekilde atıyorum. Çünkü bunların dip çekimini yapmak gerçekten de zor. Bakın yani akvaryumun üst kısımları tamamen boş. Yani akvaryumun üst kısmını kullanmıyorlar. Genellikle yerde gezdikleri için dip çekimi yapmak gerçekten de zor. Ve dip çekimi yaparken de herhangi bir korku tereddütleri yok. Yani direkt hortumun içerisine kaçma eğilimindeler. O şekilde yani attığımız yeme, su değerlerine birazcık dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü arkadaşlar direkt dipte gezdikleri için dip çekimi gerçekten de zor oluyor. Hatta şurada yani birazcık bir birikme var. Ama yani şimdilik bir herhangi bir dip çekimi yapmayacağım. Çünkü suda herhangi bir bozulma yok. Suyumuz gayet iyi bir şekilde devam ediyor. Ben sonraki aldığım yavrular ve yumurtalarla videoma devam edeceğim. Evet arkadaşlar, bunlar da çok çok küçük olan yavrular. Yani diğer abilerinden sonra çıkan yavrular. Yaklaşık bunlar da 3-4 günlük civarında. Şu şekilde onlar da akvaryum tabanına yayılmış durumdalar ve birçoğunluğu pipo filtrenin altında, yani pipo filtreyi kaldırdığımızda birçoğunu görebileceğiz. Yani maşallah arkadaşlar, yumurtaların çıkım oranları da çok çok iyi ve ölüm oranı yok diyebilecek kadar az. Ben bunları yavruluklarda çıkardım arkadaşlar ve hani bunları alırken baktığımda ölüm oranı neredeyse yoktu arkadaşlar. Çok çok iyi bir şekilde çıkım oranları var ve dayanıklı balıklar. İnşallah bunlar da büyüyüp anne babaları gibi bronz çöpçü olarak devam edecekler. Burada da arkadaşlar melek balıklarımı elden çıkaracağım diye bir duyuru yaptığımda yumurtaları sizlere göstermiştim. Bakın çıkmayan yumurtalar burada. Hani 15-20 civarında bir çıkmayan yumurta vardır. En fazla saymadım ama yani en fazla o kadardır. Geri kalan yavrularım çıktı ve tabanda yüzüyorlar. Şu yüzenler melek balığı arkadaşlar. Yukarıda yüzenler melek yavruları. O videoda bahsetmiştim. Şu pipo filtrenin etrafında olanlar ise bronz çöpçü yavrularımız. Bunlar da bu şekilde gayet güzel bir şekilde devam ediyorlar. Burada abileri de vardı. Abileriyle birlikte yeni çıkan yavrular da herhangi bir problem oluşturmadı arkadaşlar. Belki gelişimlerinde sıkıntı olabilir yem kapmada ama ben bu kadar büyük bir alanda yem kapma sıkıntısı olacağını düşünmüyorum. Ve melek yavrularıyla birlikte de bakılabiliyor. Bu da benim için çok çok büyük bir avantaj oldu. Melek yavrularıyla birlikte bakılabilmeleri. Şimdi arkadaşlar yumurtaları da sizlere şöyle göstereyim.
Sandalyeyi almamışım, o yüzden sandalye almak zorunda kaldım. Arkadaşlar bu yumurtaları ben dün aldım. Şu şekilde görebilirsiniz. Ön cam, bu yan cam arkadaşlar. Yan camda da dolu ve artı içerisine almak için kolay olması için camı direkt içerisine koydum. Çünkü çok hızlı yumurtlayıp çok hızlı yiyorlardı. Bu camı akvaryumun yumurtladıkları akvaryumun içerisine koydum. Direkt alıp buraya yapıştırıyordum arkadaşlar. Hani gördüğünüz gibi bir günde gayet güzel bir yumurta almış oldum. Ve çıkım oranları da arkadaşlar yaklaşık %60, %70'leri buluyor. Yani bu da çok çok iyi bir oran. Burada da yeni çıkan yavrularım var. Şu şekilde sizlere göstereyim. Daha çıkacak olanlar da var. Şu köşedeler arkadaşlar, şuradalar. Yani diğer yavrularla 3 günlük 4 günlük olan yavrularla aralarındaki farkları görebilirsiniz. Şu küçük küçük hareket edenler, su piresi gibi davrananlar çöpçü yavruları arkadaşlar. Çok çok sevimliler, çok çok küçükler ve melek yavrularından daha da küçükler. Bakın burada bunlar melek yavruları. Yani bugün serbest yüzüşe geçmeye başladılar. Şu şekilde göstereyim. Suyun yüzeyine çıkmaya başladılar. Yani bir kısmı çıkmaya başladı. Bir kısmı hala yerde kuyruk sallıyor. Ama yavaş yavaş onlar da çıkmaya başlayacaklardır. Bunlar melek yavruları. Yani melek yavrularına oranla kıyaslarsak bunlar gerçekten çok çok küçükler arkadaşlar. Ama gelişimleri bir hayli hızlı oluyor. Yani gelişimde herhangi bir problemleri yok. Artemia'yı dahi alabiliyorlar. Şuradaki cam yine aynı o taktiği yapmıştım bir öncekinde de. Şu camın üzerinde de daha koyu yumurtalar var. Onlar da çıkacak. Yani şurada olduğu gibi dolu bir akvaryumdu bu. Daha doğrusu dolu bir yavruluktu. Ve görmüş olduğunuz gibi hani çok fazla mantarlaşan olmuyor. Bu siyah koyu olanların hepsi çıkacak. Onların içerisinde yavrular var. Bugün bunun da tamamlanacağını düşünüyorum. Bu camı tekrardan buradan alırım. Evet arkadaşlar, yani yavruların gelişimi gerçekten de hızlı bir şekilde gidiyor. Ben de sizleri bu çöpçü yavrularının çöpçü üretiminin nasıl gittiğini anlatmak, bahsetmek istedim. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Tabii ki hani çok derin sorular olmazsa sevinirim. Çünkü ben de çöpçü üretiminde yeniyim. Daha yeni yeni başladım. Yeni yeni gözlem yapıyorum. Yeni yeni tecrübelerimi sizlere aktarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Buradan herkese sağlıklı hobiler diliyorum. Sağlıcakla kalın.